Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İrfan. Bugün sizlerle Granny çekeceğiz. Yanımda Emirhan abi var.
Hoş buldum. Rıfat kardeşim için ona bir abone oluruz.
Olursunuz arkadaşlar. Bizim eski sıfır bir kanalımız vardı. Kanalı kapatmak zorunda kaldık. Ya kanalı kapatmadım da videolar duruyor yani.
Aynen, videolar duruyor, izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar başlıyoruz. Kaç? Oğlum. Kapat kapıyı. Aa, bu shotgun şeyi buldum lan.
Buradaki çekmeceleri
<laughs> Shotgun şeyi ne arıyor? Bu arada arkadaşlar şimdiden uyarayım.
Teddy'yi alsana.
Videolarımız küfürsüzdür. Küfür falan arıyorsanız aramayın.
Ama çok korktuğumuz anlarda
Ya Emirhan abi söyleyebilir, ben söylemeyeceğim.
yok, ben küfür etmem. Ben Granny'den korkmam. Anca dersen bu boş ver.
Din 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 din.
Yalnız Granny buraya geliyor hemen arkanda.
Yok.
Ha şimdi geliyor.
Aa, kitap buldum. Granny geliyor.
Allahu Ekber.
Emirhan abi nasıl tahmin ettin geldi ya.
Ses yaptım çünkü. Devir.
<laughs> Komik oluyor. Arkadaşlar arkadan
Şşt, ne yap biliyor musun? Onu devir. Yok yok. Bak hayır öyle değil.
öpeyim mi seni?
Arkandaki tahtayı devir, sonra kitabı al. Hemen kitabı da devir. Devir onu. Tamam şimdi Granny oraya gidecek. Kitabı da devir.
Onu alayım, kitabı alayım. Buradan kaçalım. Kesin buradan gelecek de.
Aynen oradan gelecek.
Birisi top fırlatıyor. Ben sinir oldum ona ya. Arkadaşlar bu videoyu zorlukla çekiyoruz çünkü arkadan bir top sesi yapıyor.
Keseriz.
Keseriz, yapacağımız bir şey yok. Ya da
Ben bir kere şu merdivenin arkasına saklandım.
zaten burayı yapacağımız için yani müzik ekleyeceğimiz için arkaya
Boks torbası. Kod.
kod alalım, bunu okutacağız. İyi.
Lan ne yaptın? Granny buraya gelir. Oha, burada kapı mı vardı?
Buraya kapı olduğunu bilmiyorum. Önceden oynamıştım ama bu kapı yoktu.
Sanki Granny Chapter iki yerine benziyor. Oha.
Arkadaşlar videoyu çekmeden önce ben Arkadaşlar videoyu çekmeden önce ben bir oyunu in, in, incele, inceledim.
E Granny buraya gelebilir.
Yani karga lan bu.
O ne lan? Karga.
Buraya Granny gelmez inşallah.
Gelir gelir.
Aa, ay içim titredi bir anda geldi.
Abi korktum.
Niye arkadan kapıyı kapatmadım ben? Ne bileyim. Yine de dışarıda biri var mı? Gel sen kontrol etsene.
Boş ver bak.
Arkadaşlar on dakikalık video çekeceğiz tabii ki de.
Aynen. Beş gece Rıfat, beş gece ben.
on dakikalık video derken yani şurası on dakika olduğunda bitiyor.
Hı.
Videoyu bitireceğim ben.
Ya da şöyle, iki gece sen ol, iki gece ben oynayayım.
Tamam, bu benim ikinci gecem.
Aynen. Birinci geceler her zaman kolay olur zaten.
Biz.
Ben de yeni oyun açarım, birinci geceden başlarım.
Emirhan abi sen de medium oynayacaksın. Gitti mi bu, ben görmedim ama. Gitmemiş, burada duruyor bu. Kardeşim gideceğim mi?
Ben ne yapıyordum biliyor musun?
Ne?
Vazoyu alıyordum, yatağın en arkasına atıyordum. Oraya gittiği zaman direkt flash diye aşağıya iniyordum.
Ama seni tutarsa bir ölüyorsun.
Tutmaz tutmaz, ben direkt aşağıya iniyordum. Ne haber?
Girdim mi oraya?
Girdi. Bence banyodan kalktı.
Allah.
Hmm, ben aşağıya bak, hemen kapıyı, kapını aç, aşağıya bak.
Ay, ay. Açamıyorum. Kapağın açılmıyor.
Aşağı, şöyle aşağıya bak, bakacaktın, oraya basılı tutacaktın.
Ha doğru, unuttum ya.
Ver bakalım.
Tamam arkadaşlar, iki, son iki geceyi de Emirhan abi oynayacak. Ben hemen halledeyim.
Ben baştan başlayayım ama.
Baştan başlayacak tabii ki de.
Aynen. Direkt videoyu durdur, çık.
Yok, videoyu durdurmayayım. Arkadaşlar şimdi Emirhan abi devam edecek. Continue demeye hemen başlayalım.
Continue. Başla. Proluğumu sizin gözünüzün önünde sergileyeceğim çünkü ben proyum.
Aynen arkadaşlar, Emirhan abi
Hadi. Bak kardeş, şimdi taktiğimi iyi izle. Bak burayı açtım, tamam mı? Sonra buradan geldim. Yukarıya çıktım. Bak geldim buradan çıktım, tamam mı?
Hadi Emirhan abi.
Sonra geldim bunu diye devirdim.
Burayı aç.
Sonra burayı da devirdim. Sonracığıma Granny buradan geldi, tamam mı? Sonra bak taktik bu, iyi izle. Allah, tamam bak burayı da devirdim. Granny şimdi oraya gidecek. Granny şimdi aşağıya gidecek.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ha bak gördün mü? Granny hemen aşağıya indi. Sonracığıma ben bunu tekrar devireceğim. Sonra tekrar gireceğim buraya. Arkadaşlar proyum ya, gördüğünüz gibi proluğu sergiliyorum yani. Granny aşağıya indiği zaman da şöyle ben aşağıya ineceğim.
Arkadaşlar bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız like atın tabii ki de.
Allah granny geliyor. Kardeş kaçın.
Kaç öleceksin. Ya Emirhan abi.
Düş aşağı.
Emirhan abi da orayı aç.
Düş, düş aşağı. Aşağı.
Emre abi Dark Riddle'da arkadaşlar korku videolarını daha çok eğer bu, bu videoya elli görüntülen elli görüntülenme gelirse yeni korku oyunu olarak Dark Riddle çekeceğiz.
Peki. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ona da eğer elli görüntülenme artı yirmi beğeni gelirse Five Nights at Freddy's Oo, olabilir.
Hmm. Yok Slendrina daha korkunç.
Açıl. Kapı açılmıyor, ne yapacağım? Hii, lan burada cadı var. Neyi? Yok. Gel gel gel. Bak burada bir tane karga var ve burada...
Öldü.
Allah, ölmedim ölmedim.
Kapına mı girdi?
Yok, karga beni ısırdı.
Karga nasıl ısırsın ya?
Bilmiyorum. Bildiğini ısırdı.
Karga daha ısırabiliyor muydu? Ben onu bilmiyorum.
Vallahi önündeki şeyi alayım derken ısırdı. Korktum lan granny öldürdü diye.
Arkamdan gelirse zaten <laughs> diye bir ses gelir.
Kargadan da öyle ses geldi. Alayına gider kardeş, hayırdır. Granny. Bebişim sen hayırdır. Gel la gel. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Ulan Granny. Bana denk gelme. Olsun.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Granny bana denk gelme oğlum. Üste çıkacağım.
Emirhan abi hadi eşya bul.
Bulacağım. Karga beni nasıl ısırdı ya? Hammer lazım. Bu ne? Ne lan bu? Tüfek parçası. Allah. Yanlışlıkla yere düşürdüm şunu.
Arkadaşlar yakında Nonolive'da canlı yayın açacağım. Bin abone falan olduğunda sizleri beklerim.
Uf kardeş, biz çıkamayacağız buradan herhalde.
Emirhan abi kapı var ya.
Yo, yanlışlıkla tabloyu düşürdüm.
Ya korkma. Şu ne ya şu? Ha.
Gideceğim, öleceğim. Hayırdır?
Son bir hakkın kalır o zaman.
Kalsın. Öyle daha eğlenceli oluyor.
Aynen. Hiç ölmeyeceğim dersen o sonra öldüğünde de wait sesi yaparsın öldüğünde.
Alayına gider lan.
Olmaz mı?
Hayırdır la, gel.
Aa, yeah.
Arkadaşlar belki gibi.
Küfürlü olmasın ama.
Yok, küfürlü değil.
Antep dublaj küfürlü.
Amerikan dublaj. Bak taktik şu. Bunu alıyorsun. Buraya blink atıyorsun.
Ha, şimdi Granny gelecek seni öper.
Görürüz kim kimi öpüyor.
Tamam kaç. Birazdan gelecek.
Ha bak geldi. Hoş geldin canım. Geç içeri.
Flash verecek.
Aa, içeri geçmedi. Ay, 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 ay. Bakalım şuralara. Burada bir şey yok. Bak burada bir tablo parçası var. Sonracığıma buradan aşağı gideceğim. Teddy'yi alacağım. Sırf şu
Slendrina'yı görmek için.
Sırf şu Granny'e inat olsun diye.
Abi yukarıda düğme var, onu bassana.
Gördüm. Basacağım zaten.
Önüne ilerle.
Yere.
Heh.
Ha, tüfek parçası.
Shotgun şeyini alayım.
Bekle, burada bir şey yok mu? Yok.
Abi arkanda Teddy var.
Aha gördüm.
Bu işte ben.
Granny'yi oyuna getireceğim. Şş, ne oldu la?
Granny, Granny bunu aldı ya, agresif oldu.
Biliyor. Kıpkırmızı gözlü.
Ya Emirhan abi seni tutarsa öldün ha.
Granny. Bebeğini vereyim mi? Al hadi al. Bas git buradan şimdi.
Tamam, gözleri beyaz oldu.
Kırmızı. Granny ile bildiğin dalga geçiyorum lan. Şurada bir kapı olsaydı çok güzel olurdu ama.
Aynen böyle belli ol belli olmaz değil mi?
Aynen.
Keşke Granny'e bir şey atıldığında üç saniye bayılsaydı ya.
Sen de illa Dark Riddle'a bağladın bu oyuna.
Ama abi güzel olmaz mıydı?
Gitti mi Granny?
Ama daha daha güzel olmaz mıydı?
O gitmemiş.
Doğruyu söyle.
Olurdu bence.
Çünkü en azından kaçabilirdik.
Bak kapan koyacak oraya.
Abi ona basarsan zaten bir Granny seni bir tutar, ölürsün. Alın ben.
İmran abi.
Hı.
Bence videoyu daha uzatmayalım, öl.
Dur bekle.
on dakika dedik, on bir dakika falan oldu herhalde.
Dur bir. Şu Granny ile daha geçeyim de.
Buraya düşüreceğim, ondan sonra öleceğim mi?
Yok.
Hadi Emre abi bak.
Arabanın oraya ineceğim.
on dakika oldu. Geliyor.
Bekle. Onu buraya çekeceğim.
Arkadaşlar bir de Free Fire videosu izliyorsanız yorumlara Free Fire yazabilirsiniz.
Güzel olur vallahi. Ya dur.
Arkadaşlar Free Fire daha doğrusu e, atış serbest oyunu e, birlikte oynanabiliyor yani sevilirse Emirhan abi de telefonunu alır birlikte çekeriz.
Hatta ilerleyen abonelerimiz fazla olursa çekiliş bile yaparız. Free Pass çekilişi.
Çekiliş Fire Pass çekilişi yaparız da pek yap- yakında yaparız yani ben bir yirmi ben on dört yaşıma falan geleyim de şu an on yaşındayım yani.
Aynen. Aynen, yakında yaparız ya. Aha arabamız burada. Allah. Lan ne oldu? Bin şu arabaya. Granny.
Hadi Emirhan abi öl.
Tamam dur. Taktiğe bak. İyi izle taktiği.
Acıya son verelim.
Taktiği iyi izle.
Aç orayı. Tamam arabaya bin. Arabaya bin, arabaya.
Bekle bekle. Allah.
Hadi sana orada vuramaz zaten.
Çıkartırsa. Dur bekle.
Çıkart, çıkartamaz.
O Granny'yi öldüreceğim. Bekle.
Hayır Emirhan abi bak.
Dur öldüreyim sonra gideyim onu.
Aynen. Abi.
Geri geliyor.
Arkadaşlar tabii montajını da ben yapıyorum. Emirhan abi de biraz yardımcı oluyor.
Ne diyorsun lan sen? Gel la gel. Aman.
Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyorum.